Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox gol atma simülasyonu oynuyoruz. Yani Goal Kick Simulator. Bu oyuna girip oynayabilirsiniz. Baya bir güncelleme gelmiş. Şu anda kardeşimin hesabındayım. Şu adam da işte yani biliyorsunuz işte pet gibi bir şey ama değil işte. O gol atıyor işte. Ben de para kazanıyorum. Lan dur. Atamıyor buradan gol. Dur şuraya getireyim. Burası iyi. Gel lan buraya. Heh, tamam. Oradan atabiliyor mu? Çüş lan, buradan da mı atamıyorsun? Oh my god. Topunu seçeyim adamın. Adamın topunu seçemiyoruz. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada yanımda kardeşim Çınar var. Ne yapıyorsun Çınar?
İyi sen?
Ben de iyiyim. Birazdan Çınar da Roblox'u yükleyecek. Öyle. Roblox'u yükleyecek ama bu oyuna girmeyecek arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. Şundan mı açsam?
Gireceğim, gireceğim.
Bu oyuna mı gireceksin?
Hı hı.
Hadi bismillah. Tıt tıt. Hangisi? Hangisi yorumlara yazın. 1 mi 2 mi 3 mü 4 mü? Sen bas Çınar. 3. Bastı. Ne çıktı lan? Oha, en kötüsü çıktı arkadaşlar. Sana ben bir daha bas. <laughs> Lan en kötüsünü de mi çıkartıyorsun? Abi çüş. Dedim bari bu çocuk iyi o şey yapıyordur dedim. Lan <laughs> tövbe. Ya abi böyle iş mi olur? Lan sen de aptal. Lan ikiniz de atamıyorsunuz mu? He. Lan ne geliyorsun sen, gol atacağım lan. Sen burada gol at, gol. Dur yanlışlıkla ben attım. Sen at burada. Heh. Heh, sen orada gol at. Araban bak. Şey boş ver onu. <laughs> Abi senin Allah bin belanı. Boş ver. Tamam. Nerede bizim bu arkadaş? At.
Buradan atamıyordu yeşilli.
Sen atma. Yeşilli atma. Tamam oh be. Hadi arkadaşlar biz gezek. Ah, bu sefer ben basayım. Tamam hadi sen bas. Buna da 1 mi 2 mi 3 mü 4 mü diye yorumlara atın.
<laughs>
Ben oynamıyorum. Arabada araba da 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 arabada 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 araba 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 satın alalım. Ne diyorum lan ben? Neyse boş ver. Beni boş verin. Ben biraz malım.
Ben tekrardan kutu açacağım.
What the?
<laughs>
Dur. Arkadaşlar Çınar biraz şey kafayı yemiş de boş ver. Abi adam gol atamıyor. Neyse atıyorum.
Bir dakika ben bakayım yüklenmiş mi?
5 milyar. Kapıyı kapatır mısın? Açtım. Oha bu şey kötü çıktı. Açıyorum. Allah'ım ya Rabbil alemin. Bir tane tekme atacağım. Kapıyı kapat.
Yüklenmiş. Yüklenmiş.
Tamam gel. Select.
Ya abi ben daha bunda yeni başlıyorum bir de ya.
Select. Tamam.
Ben daha nereden atmam gerek?
Bir vuruyor para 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 kazanıyor.
Ver ben buraya geçeyim.
Benim kaç liram var ya. Arkadaşlar bu oyun çok iyi. Yeni intromuzu koyacağız bu arada. Yeni intromuz da çok iyi. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Ben de gideyim.
Bu ne arkadaşlar? He, reset diyor. Çekeyim mi reset? Çektim. Hadi be, keşke çekmeseydim. Abi şunlara bak. Aa, toplarım da gitti. Ha, gitmemiş, tamam. Ölüyordum.
Bir dakika durdur bir şeylerini.
Adamları mı?
Tamam. Bir dakika.
Aa, ikisi de atıyor. Ben adını... Heh, tamam oldu. Arkadaşlar adını koyuyor da Çınar. Bu arada arkadaşlar bu video çok kaliteli bir video olmadı. Ya sıkıcı biraz oldu. Kusura bakmayın. Yarın yeni video gelemeyecek. Çünkü yarın sınavım yok. Öbürsü gün var. Ya şu sınavlar ne zaman bitecek? Yarın değil öbürsü günden öbürsü gün de sınav var. Yani öbür gün işte, boş verin siz. Lan dur, bug'a girdi oyunum. Lan dur. Reset ya. Çınar yapabiliyor musun?
Yapamıyorum.
Şifreyi kafadan bir şeyler salla. Heh, uyandım. İşte geliyor. Özel harekat.
Hı.
Erkek yap, erkek. Max. Level 66. Level 58. Heh, tamam, oh be, koşabiliyoruz. İşte geliyor. İşte geliyor. Özel harekat.
Ya buraya geçemiyorum.
Abi giremiyor. Oha. Ben de niye giremiyorum diyorum.
<laughs>
İşte geliyor.
İstek atmamız lazım.
Özel
Bir dakika.
İşte geliyor.
Ben abi sen oyundan bir dakika çık.
Tamam, bir saniye. Arkadaşlar bu video 15 dakika falan olacak. Çok uzun olmayacak. Bundan sonra belki bir tane daha çekeriz yarın için.
Şöyle 6 milyon biriktirdim. Tam bir dakika Çınar. Şu şeyi halledeyim ben. Onlar ata dursun. Koş koş koş. Şu bir gün sonra ücretsiz oluyor. Çok az para veriyor ama ya. Şey gol atınca petler. Ay pet diyorum.
Beni beklesene buraya geçene kadar.
Tamam. Aa 100 milyon elmasım var. Şey nerede? What?
120.000. Ya bekle, burada bekle.
Tamam seninle aynı anda şey yaparız. Boş ver ya, konuşamadım.
Yine reset çekersin. Olmaz mı?
Zaten. Arkadaşlar bu arada elmasımı çoğaltmak için mecbur reset çekeceğim hep. Şuradan vurabilir miyim? Bence vuramam. Ah çok kötü oldu ya. Vuramıyorum. Buradan vururum herhalde.
Evet.
Buradan her türlü vuracağım. Oha 18.000 oldu.
Kaçtı ki?
<laughs>
<laughs> Hadi.
Kaçtı lan? Daha 10 milyon bile değildi. 8 milyondu. Çınar tamam bekle.
Hadi.
Sen yok kıyafeti boş ver. <laughs> Ya keşke söylemeseydim.
O söyler. Bir dakika kıyafetimi değiştir.
Aa burnum akıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Yarın
Yarın sınav var.
boş ver ya.
Okula gitmeyeceğim.
No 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 no. Selamünaleyküm, burası 100 milyon istiyor, çok kolay ya. Arkadaşlar bu oyun baya bir kolay oldu.
Ben üstümü değiştirdim bile.
Şimdi şuradan bir vuracağım. Şimdi 16 milyon. Aynen 16 milyon bak. 27 milyon.
Bak abi. Üstümü değiştirdim. Bak.
Neresini? He gördüm.
Bir dakika ya, ben anneme bir şey diyeceğim.
Bir dakika. Onlar para kassın, ben de şuraya teleporting. Teleporting. Teleporting, teleporting. Şunu hızlandırayım, bir de şunu da yapayım hadi. Dur şunu çık gir, çık yer. Koş. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi hastayız, hastasıyız dede. Hadi gidelim de gol atalım. Şunlara bir bakayım. İkisi de 15 seviye olmuş. 96'lıklar şey boş verin işte. Dur lan, ben buradan atamıyordum. İşte geliyor özel harekat. İnşallah buradan atarım. Çüş, buradan bile zor atıyorum. 20 milyon. Çok yavaş kasılıyor. 29 milyon. 92 mi olacakmış? Şu da 76 olsun. Kaç milyon istiyor? 2 milyon. Bilete şey yapabiliyoruz. 3 bilete şey. Bu ne oluyor? Bunları satın alabiliyoruz. Şey herhalde şans arttırıyor bu. Tamam hadi 3 bileti onu alalım. Bende şu an bir bilet var. Tek atışta zaten 2 milyon yapacağım. Hemen gideyim. Evet arkadaşlar. 2 milyon yaptım. Zaten tek atışta. <laughs> Çok komik ya. İşte geliyor. Her şeyim yine sıfırlandı ya. 4 tane şey var. Şunu satın aldım. Şansımı mı ne arttırıyormuş? Şimdi göreceğiz şans mı arttırıyor, şanssızlık mı? Şunları koy. Atın siz.
Arkadaşlar 20 milyona kadar haritaları açtım. Şimdi atıyorum buradan. Tabii ki de gol oluyor. Koş. Direkt şuradan ışınlanayım. Şansım demek ki arttırdı. 100 milyonu da açayım. Ondan sonra şu kutuyu açacağım. Şuradan hemen vur. Bir vuracağız. Gol. Şuradan mecbur para harcamam gerek. Harcamazsam 100 milyon yapamam. Koş koş koş. Koş koş. Bir saat dur. Ah, tamam. Koş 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 koş. Koş koş.
Diyor.
Evet arkadaşlar. Şu anda geldim. Tabii ki de bunu artık açmayacağım şu an. <clears throat> Çınar. Yüklendi oyunu Çınar'ın. Şu değil mi? Çınar sensin değil mi bu? Bak yanındayım.
Evet.
Aynen aynen sensin. <clears throat> Arkadaşlar Çınar annemin telefonuyla oynuyor. Benim hesap normal yani. Normalde Çınar'ın hesabı <clears throat> şu anda benim oynadığım hesap. Benim hesapta benim bilgisayarımda yani. <clears throat> Normalde benim hesap bundan bir tık daha iyi. Yani bir kademe daha yüksek. Öyle, ben bundan oynuyorum diye Çınar da annemin telefonuna yükledi. Öyle yani. O yüzden şu anda çok şey kötü. Yani kötü değil de ilk başlamış. Arkadaşlar oda basıldı. Kusura bakmayın. Babam salatalıklarla odayı bastı. Bize salatalık getirmiş. Şimdi yiyoruz. Evet. Oha, yatarak yemek. Evet arkadaşlar.
Ben şu kutuda açmazsam olmuyor.
Ben gidiyorum.
İkincisi çıkıyor.
Hadi. Lan bak ya, kötü çıkıyor.
Ben penaltı çekeceğim.
Ben o kadar şans kullandım.
Hı?
En güzeli çıktı lan. En değerlisi.
Bu ne?
Ha? Ne?
Arkadaşlar bu ne ya? Uy, epik çıktı. Hadi yavaş yavaş gidiyoruz. <clears throat> Ne oluyor lan? Arkadaşlar bunun ikinci bölümü hemen şimdi gelecek. Bu videoyu kapattığımız an o videoyu başlatacağız. Hadi be, son iki sandık be. Çık ya. Çok fazla şans ister bunda. Çıkmıyor, tamam. <clears throat> Şimdi biz şunu kullanalım. Şunu oha, bu daha iyiymiş. Neyse, çok da önemli değil. 30 milyonumuz yok, hemen yaparız. Bizden sıkıntı yok. He, bu arada arkadaşlar gel çağır, videoyu bitirelim. Neyse, neyse, neyse. Bak. Neredesin?
Burada.
Benim arkadaşlara bak, burada atıyorlar. Helal lan size. Aylığınız 17 milyar dolara yükseldi. Ay 17 neyse işte. Hadi gel Çınar, neredesin?
Sen neredesin lan?
Aa, buradayım, gel.
Gel.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi videoya geçiyoruz. Yani hemen arkadaşlar diğer videoyu bu video bittikten sonra hemen başlatacağız. Görüşürüz. Bye bye.